Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kuruluşunun 102. yıl dönümünde Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün tüm dünya çocuklarına armağanı olan 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı sebebiyle avludaki tüm etkinlikler devam ediyor.
Evet, bugün 23 Nisan. Biz Balıkesir Büyükşehir Belediyesi olarak diyoruz ki biz en çok çocukların belediyesiyiz. 23 Nisan'da bizim belediyemizin bayramı. Bugün şehrimizin her yerinde, özellikle de merkezde çok farklı etkinlikler yapıyoruz. Şu anda Avlu Kongre Merkezi'ndeyiz. Görüyorsunuz çocukları. Gerçekten 23 Nisan bir ulusal egemenlik ve çocuk bayramı olarak kutlanıyor.
Dolu dolu ve büyük coşkuyla kutlanan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı yaşadık. Yaşatanlara ve bu çalışmaları sergileyen bütün okullarımıza ben şükranlarımı sunuyorum. Onları tebrik ediyorum. Vatandaşlarımıza da yoğun katılımlarından dolayı yine teşekkür ediyorum.